Arkadaşlar merhaba. Bugün Broadway'in e, el fren kolunu değiştireceğim. Niye değiştireceğimi de göstereyim. Bu buradan arabada giderken de buradan birden fırladı gitti bu yay. Kırıldı komple. Ben de tamir edemeyeceğim için değiştirmeye karar verdim. İlk defa söküyorum. Ben de bilmiyorum nasıl olduğunu. YouTube'da da hiç bir tane video yok. Bir tane var. O da sadece içindeki düğmesini değiştiren bir video var. Başka da yok. Ben de dedim ki video çekeyim. Yalnız videoya biraz geç başladım. Şimdi başlangıcı göstereyim ben size. Normal. Zaten fazla bir şey sökmedim buradan. Sadece emniyet kemer kollarını söktüm. Bunu söktüm. Şurada bir tane vida var. Bir tane vidası var. Şurada. Bir tane de arkada vida var. Arkada şurada bir tane var. İki vida tutuyor bunu. Bak şurada delik var. Müşürü söktüm. Fişini söktüm. Bunu buradan söktüm, gevşettim. Şimdi aşağıya inelim. Asas, asıl nokta aşağıdaki. İşte emniyet kemerini söktükten sonra tamam. Yani yeni yeni kolda bu zaten. Markasını bilmiyorum. Bulunduğum yerde sadece bir tane acenteci de vardı. E, görüntü olarak aynısı. Markası da şu. Ege Karayol. Arkadaşlar sökmekte çok zorlandım. Paslı olduğu için biraz zorlandım. Şurada iki tane halat, halat var. Bak, şurada iki tane halat var. Bir tanesinin ağzını açtım. Bir tanesinin ağzını açtım. Birini ellemedim. Bunu buradan çıkardım. Bunu buradan çıkardım. Şu mekanizmayı başa çıkarttım sonradan. Şunları gevşetiyorsunuz. Burayı gevşettikten sonra bu zaten ileri doğru gidiyor. Bak şöyle ikini ileri doğru gidiyor. Şura boşa çıkıyor. Ama şunu bayağı bir gevşetmeniz lazım. Bu biraz paslıydı. Zorlandım bayağı bir. Sonra bunu söktükten sonra normalde bunu komple sökmeniz lazım ki bu buradan çıksın. Şu somunu da sökeceğiniz. Ben sökemediğim için ön taraftan içeride şu kolun pimi var. Pimi söktüm de çıkardım. Başka türlü çıkaramadım. Çektim, içerideki pimi çıkarttım. Sekmanlı pim vardı. Onu söktüm ve çıkardım.
Şu plastiğin arasından zor soktum. Mecbur çıkarmak için. Heh. Bu buradan çıkıyor. Bunu böyle söktükten sonra mesafe de dar, odaklamıyor. El freni boşa çıkıyor artık. Şimdi çıkartalım el frenini. Şimdi el frenini çıkarttım boşa. Şurada bir plastik var. Onu da söktüm. Burada dışarıya çıktı. <clears throat> Şimdi takma aşamasına gelelim. Buradan sallıyorum bunu. Şu, şu şekilde şu somunları bir sökelim. Bir tane daha somunu var bunun, aparatı var. Onları şimdi tek tek çekeceğim. Bunu bu şekilde geçiriyoruz. Hı. Bu böyle dursun. Vidalarını takmayacağım ki altta kablo halatı falan takacağız ya, oynaması gerekecek. O yüzden ellemiyorum şu anda. Şu somunlarını alayım. Gidelim aşağıya. Şimdi telefonu yere koysam çekebilir miyim acaba? Önce şu plastikten çekelim. Umarım çekiyordur. Bu plastiğin içinden geçirmemiz lazım önce. Aa, nasıl geçireceğiz? İşte bu biraz zorlanacak. Zorlanacak. Ben de şöyle çıkması lazım ha. Tamam. Hı. Bunu nasıl takacağız geri? Bunu bir daha nasıl takacağız bilmiyorum ki. Ulan bu adamlar bunları nasıl takıyorlarmış böyle ya?
Allah Allah. Neyse. Geri yukarıya çıkmam lazım. Durduruyorum, yeniden çek. Aha, kırıldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu vidalayacağız artık. Bunu yandan bir tane iki tane vida atacağız. Neyse. Bu gitti. Önce şu ayar vidasını takıyoruz. Stop vidası. Sonra bunu takıyoruz. Sonra şu vidanın ince uç tarafı içeri gelecek şekilde. Sonra şu iki halatı şöyle ters çeviriyoruz. İki halatın birini bunu bunun içine geçirmemiz lazım şöyle. Araya girecek. Pense de yok. Halatın birini de buradan takıyoruz. Geçiriyoruz yani.
Arasını az daha açmam lazım. Hı. Şimdi ikisi de geçti. Şimdi şu somunu sıkacağız. Ayar somununu sıkacağız. Biraz gevşekliğini aldıktan sonra şu halatın uç noktasını tekrar sıkalım da çıkmasın dışarıya. Tamam. Şimdi emniyet ıı, kemerinin vidalarını, bir de el fren vidalarını sıkacağım. Bunu sabitledikten sonra buradan tekrar ayar yapacağız. Sonra bunu buraya vidalayacağım. Tamam, gidelim. İnşallah boşa dönmüyordur. Hı. Somunları iyice sıkacağız şimdi. İki tane somunu var. İki tane somunu sıkıyoruz buradan.
Evet, onu sıktık. Şimdi arkayı da sıkalım. Ya buradan lokma lazım da. Lokma olmadığı için anahtarla sıkıyorum. Tamam. Evet. İyi oldu ha. Şu müşürü de takalım. Müşürün kablosunu da taktık mı? Hı, tamam. Müşürün fişini de taktık şimdi. Tekrar aşağıya inip ayar yapacağız. En son emniyet kemerlerin kollarını takacağım. Tamam. Tamam, çıkamıyorum lan. Şimdi gelelim ayar vidasına. Aslında şunu önce vidalasam iyi olur da. Şu başı kaba, sonu ince olan <laughs> civatayı sıkacağız şimdi somunu.
Arkadaşlar, elinden iş gelen varsa, bir de cesareti varsa yapsın. Yani elinden iş gel- gelmeyen olursa yapmasın bence. Ben bile elimden iş geldiği halde cesaret edemedim. Nasıl sokulacağını bilmediğim için. Ama bir kere gördüm ya, yeterli bana. Gerisini hallederim. Bu arada bu bu somun el freni zayıf olan arkadaşlar için de önemli. Bunu buradan birazcık sıktırırsanız buradan geri çekecek. El freniniz biraz daha aşağıda tutar. Sertleşir yani. İyi tutar.
Levent.
He.
Hemen yap bak, güneş az kaldı.
Aa, bitti bitti. <laughs>
Güneş geliyor vallahi.
Ayarını yapıyorum sadece şu anda. Bitti. Baba oradan bir el freni çeksene bir ya.
Peki mi? Komple mi?
He. Nasıl, ayar iyi mi?
Yani güzel.
Çok mu sert? Tamam, onu ayarladım işte. Buradan ayarlanıyor. Sert olsun, önemli değil. İyi iyi değil mi? Tamam. Ee, dursun da üstünden geçmesin araba. Tamam. İyi oldu ya. Olay budur. Arkadaşlar, el freni kolunu nihayet takabildim. Sadece şey kaldı. Emniyet kemerlerinin kolları kaldı. Ha bu arada arabasına şundan takmak isteyen olursa kol dayama emniyet kemerini vidalasınlar. Şuradan bir tane parça alsınlar. Şöyle. Bunu böyle sokacaklar. Kolları önden sokacağız. Bunlar şunlara vidalayacağız işte. Yoruldum ya. Arkadaşlar el frenini taktım. Çok da güzel oldu. Şurada çekiyorum. Üç dişte tutuyor. Normalde ta şuraya kadar geliyordu eskisi. Zaten ondan sonra da kırıldı. Şimdi değiştirdim. Bir de müşüre bakalım bir çalışıyor mu? Evet. Çalışıyor. Müşür de tamam.
Arkadaşlar ben bunu sanayiye götürdüm yaptırmaya, adamlar paralı iş değil diye yapmadılar. Aşağı yukarı yedi sekiz tane ustaya gittim. Yapmayınca ben de gözümü kararttım, kendim söktüm. Normalde sökmeye cesaret edemiyordum. Ha, çok da zorlanmadım aslında, biraz zorlandım ama gene de yaptığım iş. Ufak tefek işleri bildiğim için sök, sökebildim yani. Bu kadar. Soru sormak isteyen varsa sorabilir. Ha, bu arada e, el frenini üç yüz elli liraya aldım. Bugün çekiyorum videoyu. Bugün yükleyeceğim. <clears throat>
Yine bak kafamda ne çabuk geçti.